Yılların gazetecisi Ayşenur Arslan hakkında savcılık soruşturma başlattı. Halk Televizyon'da yayınlanan Medya Mahallesi programında söylediği sözler yüzünden. RTÜK de hemen atıldı ve cezalarını bindirdi. Arslan ertesi sabah gözaltına alındı ama savcı onu tutuklamadı. Ne demişti Arslan? Özetle şunları. Belki o kişi üzerinde bomba olduğunu bilmiyordu. Gelip hiçbir şey yapmadan ölünmez. Bana sorarsanız mantığa, her şeye aykırı durup dururken kendini patlatmış. Ankara'da bir arabayı açıp düz kontakla çalıştırmak yerine neden Kayseri'de birini öldürerek ben geliyorum hey bombalar sırtımızda tabanca belimizde diyor. Nedir yani? Sizce de garip değil mi? Ankara'da bir araba kaçırıp hemen oracıkta kullanmak yerine sen ta Kayseri'de üstelik bir adam öldürerek araba kaçır. O arabayla 3-4 saatlik yolu 10 saatte al. Nedense yakalanmadan. Sonra gel İçişleri Bakanlığı'nın girişinde kendini patlat. T24'teki köşesinde bu konularda deneyimi ve istihbarat kaynaklarıyla bilinen Tolga Şardan da sürdürüyor soruları. Meğer Kayseri'de 2 gün önce iki kişi ellerinde Kalaşnikov silahlarla başka bir aracın önünü kesmeye çalışmış, ateş de açmış. Arabadakiler kaçmayı başarıp hemen jandarmaya durumu ihbar etmişler ama jandarma bölgede operasyonel bir faaliyet yapmamış. Evet, ben de inanmadım yapılan açıklamalara. Her şey akla aykırı. Ama ondan sonraki gelişmeler maalesef akla çok uygun. Patlama meclisin açılacağı gün yapılıyor ve ilginç bir açıklama önce MİT'ten geliyor. Sonra MİT'in adı silinip imza olarak Dışişleri Bakanlığı yazılıyor aynı metnin altına. Bombalı saldırının faili iki kişinin Suriye'den geldiği kesinliğe kavuşmuştur. Özellikle Irak ve Suriye'de PKK-YPG'ye ait bütün tesisler güvenlik güçlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin, istihbarat unsurlarımızın topyekün meşru hedefidir. Bu konuşmadan birkaç saat önce Milli Savunma Bakanlığı'nda bir güvenlik toplantısı yapıldı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak ve MİT Başkanı İbrahim Kalın bir araya geldi. Milli Savunma Bakanlığı'nda böyle bir toplantı ilk defa yapılıyor. Böyle resmi bir güvenlik yapısı yok. Olsun, <laughs> biz yaptık oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 1 Ekim'de meclisin açılış konuşmasında söylediklerini hatırlayalım. Güney sınırlarımızın tamamını en az 30 kilometre derinliğinde bir güvenlik şeridiyle koruma, onun ötesindeki faaliyetleri de mutlak denetim altında tutma stratejimiz bakidir. Atacağımız yeni adımlar sadece hazırlık, zaman ve ortam meselesidir. Bunun için bir gece ansızın gelebiliriz.
Ve şu andaki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın MİT Başkanı iken üst düzey bir toplantıdan sızdırılmış sözlerini de hatırlayınca resim bambaşka bir hal alıyor. Ortam dinlemesi olduğu anlaşılan kayıtta Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, MİT Müsteşarı Hakan Fidan, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu ve Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler arasında bir savaş toplantısı gerçekleştiği anlaşılıyordu. Ses kaydında Hakan Fidan'a ait olduğu öne sürülen ses, gerekirse Suriye'ye 4 adam gönderirim, Türkiye'ye 8 tane füze attırıp savaş gerekçesi üretirim. Ama durun bir dakika. Amerikan askeri güçleri Kuzey Suriye'de bir Türk İHA'sını, yani insansız hava aracını kimliğini bile bile düşürmüş. Ne olacak şimdi?